Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Şanlıurfa için aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Şanlıurfa namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Miladi tarihe göre imsak, güneş, öğle, ikindi ve akşam yatsı vakitlerini Şanlıurfa için öğrenebileceksiniz. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Şanlıurfa için aylık namaz vakit programı videomuzda yer almakta. İmsak ve güneş vakitleri birer dakika aşağı gelirken diğer tüm vakitler birer dakika yukarı gidiyor. Yani gündüzler artık uzuyor diyebiliriz. Sizlere iki bin yirmi üç yılında e, bakalım üç ayların ne zaman başladığıyla alakalı da bilgi verelim. üç aylar e, yirmi üç Ocak Pazartesi günü başlayacak. Recep ayı ile başlıyor. Recep ayının ilk manevi günü Regaib Kandili ise yirmi altı Ocak Perşembe gecesi idrak edilecek. Yani Şanlıurfa namaz vakitlerini ve üç aylar Regaib Kandillerinin başlangıçlarını sizlerle paylaşmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.